Mescid-i Aksa için, Filistin için basın açıklamamız vardır. Tüm kardeşler.
İsrail kahrolsun! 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 İsrail! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Hesap verecek! Siyonist!
Kahrolsun İsrail! Basın açıklamamızı yapmak üzere.
Değerli basın mensupları, İsrail'in haddi bildirilmeli. İsrail, İslam aleminin ortasında büyük bir çıban başıdır. Bu durumda Müslümanlara ve Müslüman ülkelerin idarecilerine düşen en önemli görev, İslam Birliği'ni acilen İslam barış gücü ile birlikte kurmak ve İsrail'e müeyyide uygulamaktır. İsrail'in Müslümanların üç kutsal mekanından biri ve ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'yı şerefsizce işgali son reddeye varmıştır. Siyonist İsrail'in en önemli hedefleri içinde aldığı ve Yahudilerin Mesih, Mesih diye bekledikleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği Deccal'ın gelmesine zemin hazırlamak için Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine ne olduğu bilinmeyen Süleyman Mabedi'ni bina etme girişiminin başlangıcı olduğu aşikardır.
Mescid-i Aksa onurumuzdur. Mescid-i Aksa onurumuzdur.
Siyonist İsrail'in bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Mescid-i Aksa'yı işgal etmesinden sonra İslam ülkeleri tarafından İslam Konferansı örgütünün kurulduğunu, halbuki İsrail bin dokuz yüz seksen yılında Kudüs'ü başkent ilan etmiş ve adım adım Doğu Kudüs'te ve Filistin'de yeni yerleşim yerleri açarak işgallerini aralıksız devam etmiştir.
Bugün de Mescid-i Aksa'yı alçakça, Mescid-i Aksa'yı alçakça işgal ederek, kutsal kitabımızı yerlere atarak Müslüman alemine en büyük hakaretleri yapmaktadır. İslam aleminin ortasında büyük bir çıban başıdır.
نبينا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.